HÜDA PAR Genel İdare Kurulu üyesi ve parti sözcüsü Yunus Emiroğlu ekonomi gündemine dair değerlendirmelerde bulunmuştu. Emiroğlu yargı sistemindeki sorunlar hakkında da konuştu. on beş Temmuz sonrası süreçte yargı sisteminde oluşan açığı hatırlatan Emiroğlu liyakat vurgusu yaptı. Yargıda biriken yüke de dikkat çeken Emiroğlu adli tatil uygulamasına da son verilmesi çağrısı yaptı. Emiroğlu gündemdeki bir diğer konu olan idareci atamalarındaki sorunlar hakkında da konuştu.
Göre Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararlarının yüzde altmışı yargılama şikayetiyle yapılan başvurular hakkında verilmektedir.
Gündemi değerlendiren HÜDA PAR Genel İdare Kurulu üyesi ve parti sözcüsü Yunus Emiroğlu yargı sistemindeki sorunlara dikkat çekti.
Çünkü insanımız hakkına zamanında ulaşamamaktan şikayetçidir ve bu şikayetinde de haklıdır.
on beş Temmuz darbe girişiminin ardından hakim ve savcıların neredeyse üçte birinin görevden ihraç edildiğini hatırlatan Emiroğlu süreci değerlendirdi.
Bu süreçte hakim ve savcı adayları yeterli bir eğitimden geçmeden, stajlarını dahi doğru dürüst tamamlamadan kürsülere oturtulmuştur. Yanlış kararlara ve haksız uygulamalara yönelik eleştirilere rağmen yargıdaki bu zafiyetin zamanla aşılacağı ümit edilmiş, ancak bu ümit gelinen aşamada boşa çıkmıştır.
Emiroğlu uzun yargılamaların neden olduğu sorunlara da dikkat çekti.
Bununla beraber yargılamalar uzadıkça uzamış ve uzun yargılama şikayetiyle yapılan başvurularda patlama yaşanmıştır. Yoğun başvurular nedeniyle Anayasa Mahkemesi adeta tıkanma noktasına gelmiş ve başvuruları incelemeyi dört ay süreyle erteleme kararı almıştır.
HÜDA PAR sözcüsü yargılamaları hızlandırmak için ciddi bir adım atılmadığı için sorunlar da çığ gibi büyüdüğünü söyledi.
Adliyelerde davaların ağır aksak ilerlemesi yetmezmiş gibi üzerine adli tatil, yaz aylarında kullanılan izinler ve müstemir yetki süreçleri de eklenince yılın neredeyse dörtte biri boş geçirilmekte ve zaman israf edilmektedir.
Sorunların giderilmesi için önerilerde bulunan Emiroğlu, adli tatil uygulamasının da kaldırılması gerektiğini ifade etti.
Türkiye'de adalet sisteminin üzerindeki atalete artık bir son verilmelidir. Hakim, savcı ve personel sayısı arttırılmalı, bu yapılırken de referansa değil, liyakate bakılmalıdır. Avrupa'nın bile neredeyse hiçbir ülkesinde olmayan adli tatil uygulaması kaldırılmalıdır. Adaletin tatile çıkarılamayacağı ve geç gelen adaletin de adalet olmadığı artık anlaşılmalıdır.
HÜDA PAR'ın gündemindeki bir diğer konu da idareci atamalarında yaşanan sorunlardı.
Son yıllarda idareci ataması adeta yazboz tahtasına dönüşmüş durumdadır. Özellikle de Milli Eğitim bünyesinde görev yapan okul idarecilerinin sahip oldukları liyakate göre değil, siyasi destek ve referansa göre değerlendirildikleri yönündeki şikayetler dikkati çekmektedir.
Emiroğlu yaşanan mağduriyetlerin giderilmesi çağrısı yaptı.
Eğitim yazboz tahtası değildir. Eğitimciler de siyasilerin ve idarecilerin şahsi isteklerini yerine getirmek için atanmamışlardır. Hükümet buna acil el koymalı ve haksızlıkların önüne geçerek mağduriyetleri gidermelidir. Atamalarda adamcılık yapmaktan vazgeçilmeli, liyakatli idareciler atanmalıdır.